Evet, bugün sizlere supla yapımını anlatacağım. 12 tane ikili trabzan yapıyoruz sihirli halka içerisine. Daha sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Üst sıraya geçmek için. Tığımızın üzerine doluyoruz. Hemen zincirin bir yanına batıyoruz. Aynısından bir tane daha aynı deliğe. Bu sırada her deliğe çift batıyoruz. 12 tane yapmıştık ilk başta ikili trabzanı. Bu sırada her deliğe iki tane batarak 26 tane ikili trabzanımız olmuş olacak toplamda. Tığım 7 milim, ipim ribbon ip. Suplalarda ribbon ip kullanırsanız daha düzgün, daha muntazam bir yapı elde edersiniz. Penye iplerin kalınlıkları standart olmadığı için düzgün durmuyor. Bu sırayı böyle her deliğe çift batarak tamamlayıp geliyoruz. Şimdi her deliğe çift battık. Bu sırada 26 olması için şuraya zincir çektiğimiz yerin hemen yanındakine de bir tane ikili trabzan yapıyoruz ki 26 olsun. Birleştiriyoruz. Böyle. Yine iki zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Yine zincirin hemen yanına batıyoruz. Bir tane daha batıyoruz. Bir çift bir tek yapacağız. Bu çiftimiz oluyor. Şimdi tek. Bir çift bir tek batacağız. Çift şimdi. Şimdi tekrar tek. Bu sırayı da böyle ilerliyoruz. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yaparak geldik. Bu sefer burada zincirin dibine batmadan birleştiriyoruz. Şimdi yine iki zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Zincirin yanına bir tane tek yapıyoruz. Daha sonra bir tane daha tek yapıyoruz. Diğer deliğe. Şimdi çift yapıyoruz. Yani iki çift, iki tek, bir çift ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar. Tek.
2 tek bir çift olarak bu sırayı da ilerliyoruz. Şimdi 2 tek bir çift olarak ilerledik. Sıra sonundaki zincirin yanına batıyoruz tek ki çiftlenmiş olsun sonu. Birleştiriyoruz. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Yine üste çıkıyoruz. Yine zincirin yanına bir tane tek yapıyoruz. Diğer tarafa bir tane çift. Şimdi 3 tane tek, bir tane çift olarak ilerleyeceğiz bu sırayı da. 2, 3 tek, bir çift olacak. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tek. Şimdi bir tane de çift yapıyoruz. Bu sırayı da böyle ilerleyelim. Gelelim. Şimdi bu sırayı 3 tek bir çift olarak geldik. Zincirin yanına batmadan birleştiriyoruz. 2 zincir çekip yine üst sıraya geçiyoruz. Zincirin yanına bir tane batıyoruz. 4 tek bir çift yapacağız. 1 battık. 2, 3, 4. Şimdi bir tane çift. Bu sırayı da 4 tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. 4 tek bir çift. Şimdi bu sırayı 4 tek bir çift olarak ilerledik. Zincirin yanına batıyoruz. 4 tekli bitti çünkü bir çift olmuş oluyor zincirin yanına batınca. Birleştiriyoruz.
Yine 2 zincir çekiyoruz. Ve burada zincirin yanına tek batıyoruz. Bu son sıramız. Ve her yere tek batıyoruz. Biraz büzülme olabilir bu sırada. Korkmayın, doğru ilerliyorsunuzdur. Çünkü en sondaki kenar işlemesi de arttırmalar olacağı için o büzülme zaten düzleşmiş olacak. Her deliğe tek batıyoruz bu sırada. Bu sırada her deliğe tek battık. Şimdi zincirin yanına da tek batıyoruz. Bitiriyoruz. Şimdi kenar oyasını göstereceğim size. Ben bir tane zincir çekip buraya bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra yalancı trabzan diyoruz. Böyle direkt çekiyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı deliğe. 3. Hemen bir yanındakine yine yalancı trabzan yapıyoruz. Böyle direkt çekiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane tekrar yalancı trabzan. Yine aynı deliğe 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar yalancı trabzan. Tekrar bir tane sık iğne. Yalancı trabzan. Aynı deliğe 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar yalancı trabzan yapıyoruz. Bir tane de sık iğne yapıyoruz. Bu büzülmeler olabilir en son sırada hep tek battığımız için ama sonunu motifini işledikten sonra düzelecek. Aynı bu şekilde ütülemeye bile gerek kalmıyor. Sayfama abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yeni videolarımız gelecek. Kolay gelsin herkese.